Valla bu süre zarfında elle tutulur bir şeyler bulayım derken genelde sağda solda hep Fenerbahçe Spor Kulübü'nün isyanlarıyla karşılaştım. Moralim bozuldu. Dün geceden beri ağlayıp duruyorlar. Bütün yorumcuları izlesinler, baksınlar. Bir tane yanlış karar yok maçta. Hala ağlayıp duruyorlar. Ne istiyorlar ben anlamadım. Transfer bakayım, onu bakayım diyorum. Her yerde bunların isyanları var. Artık çıldırdım artık yani. Canım sıkılıyor böyle gördükçe.
Anladım. Tayfun sana,
Sacha Boey'i bekliyorduk ama Sacha Boey yerine farklı şeyler görüyoruz hep.
Okan senin bir görüntün dondu. Tamam, şu an bir kısımlar var.
Ses ses gitmediyse sıkıntı yok. Görüntü arada donabilir, olabilir. Afrika'dayız. Normal böyle şeyler.
Tayfun, sözü sana vereyim. Senin gündeminde neler var?
Ya Okan arkadaşım Fenerbahçe'nin açıklamaları demişken ben bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum şimdi. Dün akşam Fenerbahçe yöneticisi Sertaç Komsuoğlu'nun bir açıklamasını gördük biz Twitter'da.
Evet. Paylaşmıştık onu hatta.
Bununla ilgili trafik, evet paylaşmıştık dün de. Bununla ilgili trafik ekiplerini göreve çağırıyorum ben. Promil testi yapsınlar. Ayık kafayla söylenecek laflar değil bunlar yani. Bir de bu MHK filan istifa diyorlar. Ali Koç'un daha önce MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu ile ilgili Ferhat Gündoğdu'dan özür dileyen bir açıklaması var. Bu daha önce 8 Mart olayı vardı. Bu hakemleri filan görevden almışlardı ya bayağı.
Hı hı.
Orada bayağı yükselmişti Ali Koç Ferhat Gündoğdu'nun bu yaptığında. Ondan 1,5 sene sonra filan Ferhat Gündoğdu'dan özür diliyorum diye bir açıklama yaptı. Şimdi de araştırılsın istifa etsin diyorlar. Ama açıklamada da TFF'nin istifasına yönelik bir şey yok. Sadece MHK Başkanı'nı istifa etsin diyorlar. TFF kurullarını göreve çağırıyorlar. Bunlar TFF kurulları ile ilgili de şeylerdi. Yok Göya Başkanı Galatasaraylıymış vesaire vesaire. Yani anlamadığımız enteresan durumlar.
Değişik değişik şeyler yani.
Ya ben de daha önce yaptıkları açıklamaları da inkar ettiler onlar. Yani ben artık şaşırmıyorum karşılaştığımız şeylere.
Yani daha fazla uzatmayalım bence budur. Ben bir de baştan da şeyi de söyleyeyim. Iğdır 2-1 galip geldi. Çalıştığım şehir yani. Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz Iğdır Spor'a. Bruno 2 gol attı. Emsali bir maç oynadı.
Anladım.
Başarılar dileyelim biz de o zaman.
<laughs> Aynen, bizden de buradan başarılar dilerim. Şimdi
Redake yayından mesaj atmış, hemen söyleyelim.
aynen.
İyi yayınlar abi, yatarken selam vereyim dedim demiş. Aleyküm selam kardeşim.
Bizim
Desteğimiz nasılmış acaba?
Fener de yapsın bir şeyler, ağlamasın demiş. Bence de katılıyorum sonuna kadar.